Buldar kimin profili diye sormuş. Nasıl yani?
Nasıl yani?
Bir şey oyun mu? Epic Games mi? Benim profilim ya. Kendi profilim.
Wake up! Come on, you lazy bum! Wake up!
Ya benim canım olmuş yayında diyor.
<sighs> Oh, you? Go away.
İşte
Among Us sever diyorlar.
I'm sleeping.
Among Us artık işte onun
Ama
Not anymore, you ain't.
yerine Guzguzdak ve Feign oynanıyor.
You're right. There are fears to fight and a hero never sleeps.
Feign var. İsterseniz alabilirsiniz.
Oh, right.
Steam'de.
Let me guess. No fears to face?
Şu an 90 cent mi ne Feign?
As always.
Nasıl yazıldığını yazayım.
Go home, bird. I need a drink.
Bak Steam'den bunu alın.
Where's my ice?
Şöyle yazılıyor.
aynen yazdı size. Goz
Feign daha iyi ya.
Cerebrum cider. I'm not drinking that without ice.
Lockdown protokol oynanıyor daha iyi diyor ama burada.
I'm not even getting a nice to see you or how have you been? It's been forever! You know, I have something important to tell you, buddy.
Altyazı olduğu için biz kendimizi yukarı alalım.
Olur.
Unless it's about the ice machine, I'm not interested.
Şöyle. Altyazılı oynandığı için.
Also, I'm not your buddy anymore. Leave me alone.
Bu arada Eylül, hayır çok farklı rolleri falan bilmen gerekiyor. Oynayabilmen için diye biliyorum ben. Evet evet. Eylül öyle ya, bayağı bir rol vardı. Onların özelliğini verip işte görevler falan yaptılar. Öğrenmek lazım. Vampir köylünün ondan hali yok mu ya demiş.
İşte vampir köylü direkt şey.
Köylünün Guzguzdak gibi değil mi o?
Guzguzdak ve Feign aynı vampir köylü gibi.
Evet, ona benzetiyorlar.
Feign daha doğrusu işte.
Değil mi?
Where's the synapse battery for my icebox?
Hmm. Çoğu ben Guzguzdak falan öyle diyorlar sandım da iyi film.
It won't work without it.
Bir dakika bir tık oyunun sesini açacağım ben anlamıyorum.
Tamam. <laughs> Ofli hoş geldin, selamlar. Ne habersin, nasılsın?
Vay Ofli hoş geldin.
İyi geceler.
Bu sefer morsun Ofli.
Valla <laughs> aynen. Ofli tekrardan aramıza katıldı. Günün nasıl geçti?
A synapse battery.
Bu ne bu ne oyun abi?
Might become useful.
Bak abi Ofli de geldi. Gel guz guz. Hadi ya. Ofli büyük ihtimal yorgun olabilir. Bilmiyoruz ne derler. Ne der? İşten mi geldi?
It's out of power.
Ne yapıyor bilemiyoruz arkadaşlar.
The ice machine is missing a
Bazen böyle dinlenmeye buraya geliyor arkadaşımız.
synapse battery. There we go.
Bizi bırakmıyor saatlerce. Sohbet muhabbet ediyoruz. Bu arada bu ne oyunu abi demişti Eylül sana. İsmini ben bilmiyorum. Evet biraz
Figment.
Nice.
yorgunum.
İsmi Figment.
Let's get it back to my rocking chair and I'm good.
Bak Lursi gördün mü? Çünkü Ofli'yi az çok tanıdığımızı düşünüyorum.
You do remember I'm called Piper, right?
Bayağı uzun konuşmuştuk.
Whatever, Turkey Tit.
Adadan adaya deli danalar <laughs> gibi geziyoruz.
Ah, now for a... Wait, where's my drink now? I'm pretty sure...
Ofli ama günün güzel geçti mi?
My scrapbook. Where did it go?
Yorgun olsam bile.
Ve bilgisayar falan yok. Eylül oyunun amacı ne diyor? <laughs> Emir'e dev danalar gibi geziyoruz dedi de Emir
<laughs> You lost it, friend.
What?
Eylül'e.
Leave my scrapbook alone!
It's mine now. <laughs> So loosen up.
Şu altta iyi olmadı ya.
Give that back! That book is mine!
Eventually, we all lose everything.
Abi ben onun oyunu var. Onu oynasam bayağı iyi olur.
That's what I was trying to say.
Ben Tel'in. Ay ben onun diyorum ya.
Something's totally messed up in the mine.
Ben Tel'in diyor.
We need you back, Dusty.
Screw the mind. I need my photos back.
Bu tip mi böyle?
Bu böyle bir tip işte. Amaç içeceğimizi geri almak. Bu lavuk içeceğimizi çaldı.
Tipi tatlış değil mi? Çok farklı bir şey.
İçeceğe buz atacağız diye buz almaya gittik. Adam içeceğimizi alıp kaçtı.
For you, my friend, dark, devouring despair, served ice cold.
Evet güzel geçti. Hareketliydi, neşe dolu. Oo, Oakley'e çok sevindim ya.
Whoa! I'm stuck!
Çok çok iyi. Sevindim gerçekten. Abi only yap oyna falan diyorlar. Yok be sarmıyor diyorlar. Chat kendi halinde biraz konuşuyor bir.
Ugh. Nightmare creatures.
Senin nasıl hoşuna gitti mi?
If I hadn't thrown away my sword.
Gerçekten bunun tipi.
It must be around here somewhere. More of these twirlers.
Emir diyor ki PUBG yok mu? PUBG oynayalım.
What are those anyway?
Don't care.
PUBG yüklü değil ya.
Need to get through it.
Kaç yılında çıkmıştı ya PUBG? Ne kadar meşhur olmuştu.
Bayağı eski.
Değil mi? 2017 falan mı acaba? 2016.
Look! The mine's reward system just
Çok daha eskidir bu ya herhalde.
Öyle mi?
released a bunch of endorphins.
Sanki o yıllarda gibiydi.
Endorphins. Nice.
Keep collecting those and you'll be your former self in no time.
I can't go up that way. The elevator is missing a part.
Hesap benim 7 seneden fazla demiş Emir. Oy, Emir hep oynuyor mu PUBG'yi?
Mm-mm.
2017 olması lazım.
So this is where I left my trusty sword.
Aynen bir içecek için düşüyoruz bu kadar şeyin peşine.
Yeah, go ahead and swinging!
Aynen o gece nasıl bu?
<laughs> İlerleyen saatlerde olabilir. Ofli bir dinlenmek istiyor arkadaşlar. Dinlenmeye geldi buraya.
Hey, your arm still works.
Meymuni 5 saat 35 dakikadır burada. Yok ya, haftada bir arkadaşlarla giriyoruz. Tek bildiğim mobil oyun. Ha. Ama keyif alıyorum belli ki. Çok oynayan var ya PUBG'yi. Hala. Vay, görüyor. Oy, Ofli'ye bak. Bu kanalı izleyerek 13 saat 50 dakikadır bizi izlemiş. Bir de Ofli sen çok yeni takip ettin ya. Ona rağmen bu kadar. Nursi ya. Herkesten iyiyim be. Of, ne kadar iyiyim. Abi bu ne, bari Sims 4 oynasaydın.
Nope.
Lucy, no no. Hayır, veremiyoruz. Geri veremiyoruz zamanı. Ama üstüne ekleyebiliriz istersen. Abim kendisi bile <laughs> sevmedi yani.
Ya oğlum girdik bir oyun oynuyoruz. Biraz hani
Vay, Emir'e bak.
Hey, Dusty, check out the endurance neurons spinning around that tree.
istediğiniz oyunlar dışında bir şey oynamayacak mıyım yani? Öyle bir şey mi bu?
Bu kanalı izleyerek 13 saat
Yeah, I could actually really use a refreshment.
Şu an chill
Then
15 dakika
chill
go hit it, man.
geçirmiş.
takılıyoruz işte. Yani şu an öyle çok aktif bir şekilde bir şey oynayamam.
13 saat 15 dakikadır bizimle Emir'de. Teşekkür ederiz. Kalemlerin olması da çok garip tasarımda.
More bad guys. Hit them with your best shot.
<laughs> Olabilir Meymuni. Ya sizin güzel sohbetinizden dolayı ve buradaki güzel insanlardan dolayı. Cansın Ofli.
FS24 oynayalım.
Her şeyi sana öğretirim diyor bak.
Kanka öğretim sana. O ne? Hmm.
Valla oyun öğretmek de zor bu arada hiç bilmeyene. İyi valla.
Uh-uh.
Aa, Farming Simulator var bu arada bizde.
Aa,
Nope.
Onu da oynamayı istiyorum ben. Çiftçi oyunu.
çiftçi oyunu. <laughs> Evet, bu arada bizim o Farmville'nin başka versiyonu gibi diyorduk biz.
Evet. Var bizde. Gelişmiş versiyonu.
Evet, gelişmiş versiyonu gibi.
Look out there! Isn't that a forgotten memory on that island?
Yeah, remembering. What about it?
Let's go get it! Might make you reconnect with the mind.
Bu
Yeah, whatever. I guess.
Ne oldu?
çalışmasını sağlıyor, tamam.
Ha. Stardew Valley'e ne oldu diyor Biggs.
Dediğim gibi bugün hiçbir şeye bakma fırsatı bulamadım.
Bugün arkadaşlar sadece uyuduk galiba.
Çok geç uyandığım için.
Oh, you sad old
Uyuma dinlenme.
Ve evde de değildim zaten.
discarded creature. Have you lost your breath?
I'm saving my step for kicking your butt.
Throw up your hands in sadness and lose yourself in the madness.
Kaan hoş geldin. Tekrardan merhaba demiş. İyi ki geldin.
Merhaba Kaan.
Bir yarım saat kadar yokum demişti. Gelmiş valla. Teşekkürler, gelirim demişti.
Your struggle is pointless, friend. Everything is. <laughs>
Çaban anlamsız diyor. Lavuğa bak.
<laughs> Orada.
Ha, yol geldi.
Onwards to save the mind! <laughs>
Bah.
Abi bir içecek almak için değer mi be?
<laughs>
Şu an şu bölümü atlattık galiba. Bir sonraki bölüme geçtik ve anladığım kadarıyla 4 bölüm var.
Renkli.
Adım adım gidiyoruz.
Değişik bir oyuna benziyor demiş Osman.
Kısa bir oyun muhtemelen.
Cerebrum City.
Aynen.
Remember this place, Dusty?
I'm not here for a trip down memory lane, bird. I'm here to find that thieving bastard.
Ben sana meyve suyu vereyim gelsin diyor Allah'ım.
Ya tatlı küçük bir oyun ya işte.
Öyle takılmaca arkadaşlar.
Get up there and catch him!
Meyve suyu ne diyorsunuz diyen var.
Uh-uh. No. It's the last picture I have left. Uh-uh.
Dişli şaftı.
Aslında güzel oluyor böyle oyunlar. Değil mi? Şuna bak, şu tipine bak.
Evet, güzel oluyor. Ben de beğeniyorum ya. Dişli şaftını tamir mi edeceğiz? Ne yapacağız şimdi acaba?
Kategori sadece sohbette.
The mind is broken. We need order.
Sonra şey diyorlar.
Order is important. I tell you.
Bundan sonra biz buradaki geçeceğiz mi falan demiş Kaan. Yayında oynamalık oyun değil diye. Normal yorumlar işte eleştirisel istemedikleri için.
The mind is broken. We need order. Order is important. I tell you.
Hurry! Do something now! There's stuff to do!
Sıkıntı oluyor mu?
Come on!
Whew. Damn stairs.
Ya oğlum bu ne? Ne yapmak lazım ki şimdi?
Now I have you, crook.
Ha tamam. Doğru yoldayız.
Farewell! May your days be soiled in dread and despair.
Ben kaçıyorum arkadaşlar. Size iyi yayınlar. Uyku tutmazsa gelirim yine. Tamamdır Emir.
Gel Emir, her zaman buyur gel.
Kendine çok dikkat et.
The gate! It
Her zaman
İyi, iyi
looks so strange.
beklerim.
uykular.
İyi uykular.
Uykun kaçar gelirsin sen muhtemelen de, hadi bakalım.
<laughs> Yok yok, dinlen keyfine bak Emir.
Mayor Relic!
Belediye başkanı buymuş.
Piper, you brought back something old and musty. Your presence brings me joy, old Dusty.
Mayor? What the heck happened here?
Trauma in the conscious mind. The nightmares have come unconfined. They've seized our lands without remorse. We hide in fear behind closed doors.
That's why the mayor sent me to find you.
So a few nightmares escaped the gate and you're scared, huh? I'm not your guard anymore, Mayor. I'm only here to beat that thief and get my stuff back.
You have been unneeded for long, my friend, but the mind now needs your aid again.
Korkulu abi.
Yeah!
Hırsızı yenip eşyalarını geri alacakmış.
Needs my aid? Huh. The mind stopped challenging itself.
Eşya da parantez içinde meyve suyu.
I've been forgotten.
Emir o başkansa diyor ben muhtarım hayırdır.
I cannot blame you for feeling so rotten.
So, do you know why the gate acts strange?
<laughs>
We can't go through.
Şaman gibi bir şey sanırım.
Too much fear came through the gate and left it in an altered state.
Çok farklı ya tüm tipi. Tüm oyuncuların tipi karakterleri.
Enough gibberish. How do we fix it so I can get my scrapbook back?
Ne anlattın be dayı ya?
If you must the gate traverse, the flow again must be reversed. Defeating a nightmare, I'll confess, should put an end to all this mess.
So beating up a single loose nightmare could reverse the gate? Okay, Mayor. Where do I find one?
A gangly cougher slinkered by and disappeared into Freedom Isles. Creative thoughts now drown in gas.
Geçemiyoruz mu ya?
This seedling here should clear your path.
Geçemiyorsun galiba.
With all that rhyming, this better work, old man.
Aa, o ne? Ay,
Wait, I'm coming too!
Giremiyorum buraya.
I love the right side of the mine!
Mayor Relic's house. Can't say I've missed coming here. Mayor Relic's house. Can't say I've missed coming here.
Buraya gelmeyi
Definitely not.
Ya
Nope.
nasıl yapıyor bunu? Bak bak. <laughs> Bir lol bir bu.
ne yapacağız acaba şu an ya?
Çözemedim değil mi?
Buraya geldik ama
Kim bu arkadaş ya?
Nope.
Nostalji gidiyor.
When the mind was young, everything was much easier. It never rained.
sövüyorlar kapısına vurunca.
Those were the days.
Hmm.
Böyle ilginç oyunları seviyorum diyor.
Evet. Ben öyle okumak istiyorum.
Ben de zaten evet, ben de severim.
Ya, herkes diğerlerini oynuyor ya arkadaşlar. Bu da farklı bir şey aslında.
Definitely not.
Siz çok hoşlanmasanız bile
Aha, bunu buraya dikeceğiz.
Whoa! Like
izleyebilirsiniz.
Oy.
growing an idea!
Let's just hope it holds up.
Yani görsellik falan tatlı bir şeyler yani sonuçta.
Oyun amacı bir meyve suyumuz vardı.
Ah, more damn stairs.
No way.
Ne diyor?
Bilmiyorum ki.
Başka map'e geçiyoruz.
Ama şimdi şöyle, siz oyunu açar açmaz istediğiniz dışında bir oyun açınca arkadaşlar hadi kapatalım işte guz guz girelim.
Ah, Freedom Isles! Isn't it great to be back in the creative part of the mine?
Zaten dün çok güzel bir şekilde girildi ya.
Nah.
O başka ekiple tekrar istendiğinde oynanabilir ama şu an değil gibi.
Jeez, cheer up, big guy.
Yani böyle bir oyun denemek istedi.
Yani
Bence anlamaya çalışın ya.
bir işte yarım saat bir saat arası oyun oynuyoruz.
Tatlı oyunlar deniyor. Evet, çok.
Bu oyundan sonra başka bir şeylere geçeriz.
Visitors! How delightfully inconvenient!
Hep aynı şeyleri yazdığınız için takmam tabii ki. Okumam.
Who the heck was that?
Let's find out.
Abla senin oyun karakterinden gelmedi.
Go away! I'm not coming out with the plague, man.
Ne o ne demek?
Just
Evet evet, saygı duyuyorum arkadaşlar. Sesin. Sesin ha.
I'm the plague, you rough disease!
Sesin oyun karakterinden gelmedi.
I come with barf and rotten cheese! These isles are mine, thou shalt not pass!
Bu ne yapıyor ya?
I bid you farewell with this wall of gas!
Lan oğlum.
O ne öyle ya?
Ben bu gazdan niye geçemiyorum ya?
coming out with the plague, man.
Down the road.
Oğlum ben eğleniyorum. Ben şu an bu oyunu oynuyorum. Bu kadar. Yani bitti.
Arkadaşlar ya.
Bir 10 dakika daha oynayacağım. Ben eğlendiğim için oynuyorum. Bu kadar. Çok basit aslında. Buna ne yapmak lazım ya?
Mm-mm. Uh-uh.
Hey, attığına bak. Patlıyor patlıyor.
That was the nightmare Mayor Relic was
Aa bana.
Sen oradan
talking about.
You don't say.
baksana bir şöyle. Havalanma, vebayı kovala. Kol, kol, o ne ya?
Ha.
Onur hoş geldin, selamlar. Ne habersin, nasılsın? İyi geceler.
Bunu çalıştıracağız. Yok.
Ben var ya okuyamıyorum.
What the?
Onur Bey hoş geldin.
Look out!
Lan ne yapıyorsun?
Yoksa bugün gelmeyeceğim diye mi düşündünüz? Yok efendim, öyle şey mi olur? Öyle şey düşünür müyüz sence biz?
Bu ne? Bunu da alacağız. Yeşil pil.
Ama yine saatlerinde gelmişsin Onur. Hoş geldin, günün nasıl geçti? Ne habersin, nasılsın?
Canımız kalmadı ya.
Definitely not.
Good work. The mind is completely clouded by all this filthy gas.
Mm-mm.
Bu arada Lucy, Onur'u söylememize gerek yok. Zaten 3.30, 4, 4.30 gibi geliyordu ama dün geç geldi mesela. Meymuni olmuştur herhalde.
Ana buna vurunca borazan ötüyor ha.
Hadi ya. Ya evet, hiç unutmadık.
No way.
Çünkü saatini bile biliyoruz.
Oğlum çok güzel lan bu bölüm. Baksana. Değişik değişik. Bir
Aa, ayıp
Nope.
dakika.
Onur Bey, yanlış okuduk. Hiç unutmuşlardır beni diyor. Ayıp ayıp. Vallahi <laughs> unutmuşuz. İyi unutmuşuzdur ya.
Holy molar! Teeth are falling out of the sky!
I thought I overcame the fear of dentists a long time ago.
Bu ne ya? Kim atıyor bunları?
Bilmiyorum ki, bir yerlerden yükseliyor galiba.
Hayda, buraya
Ugh, stupid thing is stuck.
Give it a whack!
kırmızı pil lazım.
Farklı.
Wait, Dusty!
Nereden bulacağım ki onu?
You missed something in the tree back there.
Ay.
Ötekinden sökeceğiz. Allah'ım yarabbim ya. Şuradan sökeceğiz bunu. Aa ama yo, sökemeyiz.
Ne oldu?
O tarafa gitmeyeceğiz o zaman. Muhtemelen diğer tarafa gideceğiz. Bu tarafa yani. Bir dakika. O zaman
Won't work. It's missing its handle.
kolu mu yok?
Bilmiyorum. Kimse yok mu?
Nasıl kimse yok mu? Herkes burada.
Gececi ekipten başka. Ya Emir falan buradaydı. Novazey buradaydı. Eylüş buradaydı. Novazey ya, uyumaya gitti. Emir de öyle. Eylüş buralarda olabilir ama oyun oynandığı için belki sadece izliyordu. Ofli burada. Ben buradayım. Ha, yazan olarak anladım.
Stupid thing is stuck.
Then hit it with your sword.
Ya öyle de işte Eylül mesela büyük ihtimal buradadır ama oyun oynamadığı için genel olarak izliyor.
Aha tamam.
Bak Buldak burada. Arı. Arkadaşlar biz sohbetimiz muhabbetimizi <laughs> edebiliriz yani. Ben de buradayım. Az önce bir <laughs> Nur falan buradaydı.
Won't work. It's missing its... That should fix it.
El Pampina birkaç gündür gelemiyor.
Huh.
İşte başka umarız işte gelebilen herkes geliyor ya.
Huh.
Başka başka.
No way.
Herkes buralarda Onur. Sen geç geldin gibi gibi. Bakayım.
Aha kırmızı pil burada.
Bu ne? Aa, Çapçup abi nerede? Onur. Çapçup abi uyuyordur yani. Adam işe gidiyor. Biz onunla dün 12 saatlik yayında karşılaştık, görüştük, konuştuk. Bayağı sabah artık işe gitti falan. İşe başlamadan önce bir güzel bizi izledi. Destek olup konuştuk. Sonra işine geçti. İyi yani, çalışıyor ama şu an dinleniyordur. Berk, Peak diye bir oyun var, aldınız mı?
Yok.
Almadık Berk. Doğru işi var aynen. Reis sızacağım artık. Onu almayacak ki yazmış bu arada Bulday. Cevap vermiş bizim için. Arada unutabiliyorum arkadaşlar. Göremeyebilirim. Kaan tekrar. Ben demeyeyim istersen.
Oğlum nasıl bu kadar guzlak izliyorsunuz, guzlak izliyorsunuz ya?
Bu arada arkadaşlar normalde biz bu yayını sohbet muhabbet ederiz. Hani Ziya belki oyun dener kendi halinde ve sonrasında